Türkiye öyle bir ülkeydi ki yasal mevzuatı neresine elinize atsanız yetersizdi. dört bin üç yüz yirmi, arkasından Medeni Kanun ve iki bin beşe gelinceye kadar Türk Ceza Kanunu kampanyalarını ard arda örgütlemiştik. Bütün bu kampanyalar silsilesi bizi çok güçlendirmişti. Temelde üç maddeden oluşan dört bin üç yüz yirminin yerine gelen altmış iki seksen dört, kırktan fazla maddesi olan bir kapsamda çıktı.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa hem sivil toplum örgütlerinin, hem devlet mekanizmasının, bakanlığın, hem de muhalefet partilerinin uyumlu çalışmasının en güzel örneği oldu. Belki dünyaya da örnek göstereceğimiz bir çalışma oldu.
Araştırmalar gösteriyor ki yasa yetmiyor. Bu yasanın iyi uygulanması için polis, savcılık, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, sığınaklar ve kadına karşı şiddetle ilgili çalışan danışma merkezlerinden oluşan bir koordinasyon grubunun oluşturulması gerekiyor. Onun yasanın uygulanmasını kontrol etmesi gerekiyor. Maalesef bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla da geçmedi. Türkiye'deki hala en büyük eksikliklerden biri bu.
İstanbul Sözleşmesi'nden!
İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmiş olması aslında e, Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadelenin e, ve bu mücadele kapsamında ortaya çıkan bütün o yasal mekanizmaların altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı bir anlamda önemsizleştirme e, çabası olarak da okunabilir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa neden hedefte sorusuna baktığımızda aslında İstanbul Sözleşmesi neden hedefteyse altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa da o yüzden hedefte.
altı bin iki yüz seksen dört!